MOBSAD bir güç birlikteliği, dert birlikteliğiyle on yıl önce yola çıkan on sekiz mobilyacı meslektaşımızın bir araya gelmesiyle o zamanın şartları altındaki sektördeki en büyük sorunları ortadan kaldırabilmek, güç birlikteliğiyle önündeki engelleri ortadan kaldırarak ihracatta ve iç piyasada hem şirketlerini büyütebilmek hem de kurumsal anlamdaki gelişmelerini sağlayabilmek açısından masaya yatırılmış bütün sorunları çözmek amacıyla bir araya gelmiştir.
Bizim üye sayımız fazla değil, özellikle fazla değil. Çünkü niteliği yüksek tutabilmek için niceliği az tutmak gerekebiliyor bazen. MOBSAD'ın hiçbir zaman yüzün üzerinde üyesi olamayacak. Ama yetmiş ise seksen ise sayı kaç olursa olsun nitelikli, kendi kalibresinde doğru işleri yapan, müşterisini memnun edebilecek ve ülkemizin ihracat bayrağını yurt dışında en güzel şekilde taşıyabilecek firmalardan oluşuyor.
Derneğimiz MOBSAD bünyesinde modern, klasik ve avantgard olarak avantgard çizgilerinde çalışan e, üyelerden oluşan bir dernek. Bununla birlikte bünyemizde, derneğimizin bünyesinde çok e, proje çalışan çok iyi firmalar da mevcut. Bu firmalarla birlikte yurt içi ve yurt dışı fuarlarda e, hem ülkemizi hem dernek üyelerimizi en iyi bir şekilde temsil etmeye çalışıyoruz.
Yapmış olduğumuz sosyal faaliyetlerimiz içerisinde sosyal sorumlulukları göz ardı etmiyoruz. Her türlü sosyal sorumluluk projesi içerisinde sektörümüzün gelişmesi adına yer almaya çalışıyoruz.
Aslında biz mobilyanın yanı sıra bir ailenin, bir iş yerinin, tüm tüketicilerin yaşam şeklini ve rahatlığını üretiyoruz.
Firmalarımızın çoğuna eğitim anlamında e, haftada bir veya on beş günde bir eğitim verdiriyoruz. Biliyorsunuz eğitimden yoksun bir ülkeyiz zaten bu konuda. İster yöneticilik anlamında, ister kalite anlamında, isterseniz devlet sorunları ile ilgili mevzuatları anlatma anlamında üyelerimize böyle kolaylıklar sağlıyoruz. Tabii buradaki en güzel e, yapılan iş buradaki birlikteliği tüm dünyaya, tüm dünyaya göstermek.
Dünyada özellikle fuarlar olsun ciddi manada takip edilip ve en az yılda dört beş tane büyük fuarlara katılarak yeni yeni pazarlara hedef açmaktayız.
Bölgemizin trend belirleyen ülkesiyiz. Burada entegre çalıştığımız tekstil sektöründe payı çok büyük.
MOBSAD ailesi olarak toplumun her kesimine mobilya üretmekteyiz. Üretmiş olduğumuz mobilyaları gerek çocuk gerek e, toplum adına e, sağlıklı ham madde kullanmaya özen göstermekteyiz.
Biz sizler için en iyisini, en güzelini ürettik. Hem de dünya çapında. Dünyaya gözünüzü açtığınızda beşiğiniz, büyüdüğünüzde genç odanız olduk. Evinizdeki koltuk, yemek yediğiniz masa olduk.
Ofisinizde çok şık bir çalışma ortamı sağladık. Bazen otelinizde bir dinlenme kanepesi, bazen yanınızda dinlenme köşesi olduk. Sizler için en iyisini ürettik. Bazen hayata tutunduğunuz küpeşte, bazen dünyaya açılan kapınız olduk. Peki siz bu emeğin, daha doğrusu mobilyanın farkında mısınız?
Fuara yedi yıldır katılıyoruz. Ee, bu organizasyon e, çok düzenli ve e, çok iyi gidiyor. yedi yıldır e, yine fuarın bu beşinci holünde e, MOBSAD standı altında e, kurucusu olduğum e, MOBSAD Derneği'nin bir üyesi olmaktan gurur duyuyorum.